Şu anda sahada iki sevimli köpek var <laughs> sevgili seyirciler. Bu görüntü gerçekten çok enteresan, çok renkli bir görüntü. Şu anda ikisi de çimlerin üzerinde. Davetsiz misafirlere alışık olduğumuz dönemde bunlar da ilginç görüntüler. Bu kez iki şirin köpek futbolcuların yanında. Şu anda muhtemelen sahipleri de onların peşinden koşturuyor. Güvenlik görevlileri için de ilginç bir deneyim oldu. Kuşlara, kedilere alışmıştık. Köpek çok fazla görmüyorduk. Ancak onu da gördük bugün Antalya'da. Onlar da suyla kaplı zeminde sırılsıklam oldular. <laughs> Yavaş yavaş da oyun alanının dışına kucaklarda götürülüyorlar. İşte oyun alanına ilk girişleri. Şu anda bu şekilde oyuna dahil oldular burada. Ardından yavaş yavaş dışarı çıkarıldılar. Antalya'da renkli görüntüler.